Arkadaşlar yepyeni videoyla hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen şöyle bugünkü petimi koyalım. Hemen şöyle. Arkadaşlar şöyle <laughs> biraz komik petler var aralarında. Neyse arkadaşlar şu an şöyle hemen şunu çıkaralım. Bugün yeni spoiler'a bakacağız. Bakalım kıyafetlere ne var. Bu kıyafetleri de video yetişebilse almaya çalışacağız. Arkadaşlar ilk olarak burada ceketi çıkıyor. Yani yeni spoiler çok güzelmiş. Arkadaşlar ilk olarak şey yapalım. Neden arkadaşlar bu arada neden Nimda hep üzgün? Bakalım. Cadılar Bayramı yılın en sevdiğim zaman, insanlara şakalar yapmayı severim ve hayaletlerden korkmam. Bu arada çevrede gördün mü? Arkadaşlar Nimda niye ağlıyor? Arkadaşlar Nimda'ya bir şey olmuş. Neyse arkadaşlar bayağı bir inceleme yapacağız bugün. Arkadaşlar tabut var. Bakar mısınız? Ya biri oturdu <laughs> arkadaşlar, açın. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Neyse boş ver arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Arkadaşlar admin de burada. Admin ne diyor? PKXD'nin Cadılar Bayramı'na hoş geldiniz. Şeker mi şaka mı? Gizli bir bal kabağı buldun mu? Harika bir ödül verebilirler. Veya seni bir timsaha dönüştürebilirler. Arkadaşlar neyden bahsediyorlar hiç anlamadım. Arkadaşlar burada ne diyorlar bir bakalım. Arkadaşlar yani yeni spoiler çekemedim çünkü biraz zor açtım. Arkadaşlar bu yumurta kaç TL'ymiş? Arkadaşlar bir şeymiş. Acaba bunları nasıl topluyorduk ya? Bekle, bunları oyunlarla topluyorduk değil mi arkadaşlar? Evet öyle oyunlarla top. Ya arkadaşlar ben bunu yapamadım. Siz yapabildiyseniz lütfen yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar şey yapalım. İlk olarak şu mağazayı inceleyelim.
Arkadaşlar 40 elmas. Bayağı bir satıyorlar işte. Arkadaşlar şu yumurtayı inceleyelim. Arkadaşlar aslında ucuza satıyorlar. Arkadaşlar bu petleri bu arada saklayın. Yakında değerli olabilir. Çünkü bunlar bir daha gelmeyebilir arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar bunları biriktirebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Güzel yapmışlar. Arkadaşlar <laughs> kutuya dönüşüyor. Sanırım arkadaşlar, bilmiyorum. Arkadaşlar çok şık bunlar. Arkadaşlar bundan sonra benim stilim bu. Çok güzel. Neler varmış? Arkadaşlar paket. <laughs> Arkadaşlar çılgın <laughs> saçları denemeyeceğim tabii ki de. Siz alabilirsiniz yani, çok istiyorum diyorsunuz. Ay arkadaşlar yanlışlıkla çıktım. Hemen şöyle girelim. İlk olarak şu indirimleri yapalım. Sonra paketlere bakalım. Arkadaşlar pakette korkuluk şeyler varmış. Ay, <laughs> arkadaşlar sürekli çıkıyorum. Şu paketlerden devam edelim. Paketler. Arkadaşlar ilk olarak arkadaşlar bir tane şey var ya. Neydi? Freddy gibi şeyler var. İşte onu filmindeki şeyi yapmışlar. Arkadaşlar ben izlemiştim yeni çıkanı. <sighs> İşte ondan şey yapmışlar. Onun şeyini getirmişler, kostümlerini. Önceden de vardı arkadaşlar. Son moda dans. Arkadaşlar bu ne? <laughs> Etkinliğin en iyi dans. Arkadaşlar mezara gitmeyi çok istiyorum. Ay mezara gitmeyi çok istiyorum diyorum. Şu dansı çok istiyorum. Arkadaşlar işte mumya paketi var. Arkadaşlar bu yüzler çok korkunç gözüküyor. Ne varmış? Arkadaşlar hayalet hiçbiri bende var. Arkadaşlar kreatör olmama yardım eder misiniz? Şu kanalımdan abone olabilir misiniz? Yani bir aboneden bence zarar gelmez. Evet, şimdi burada neler varmış? Arkadaşlar burada da bir şeyler yok yani.
Arkadaşlar şimdi yeni dansımıza bakalım. Yani dans değil de mezara girme. Arkadaşlar bu çok iyi. Arkadaşlar ben bunu seviyorum. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi Cadılar Bayramı kostümümüzü hazırlayalım. Benim yani yok da çok fazla. Başka neye bakabiliriz? Arkadaşlar bir de şeye bakalım şuradaki. Mesela buradaki şey ne diyor? Arkadaşlar bir oyun oynayalım hızlıca. Şöyle oyuna gireyim. Arkadaşlar eğer uzun sürmez arkadaşlar uzun sürmesine bağlı. Ona göre bu kısmı keseceğim. Açılma kısmını. Bakalım arkadaşlar. Monster Lab var arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar Monster Lab işte şey yani. Şey kitapları bulmaya çalışıyorsunuz. O falan. Arkadaşlar değiştirmişler. Aa. Arkadaşlar ben böyle giyindim işte. <laughs> Arkadaşlar ayrıca bu gözü çok seviyorum. Neyse arkadaşlar hemen alalım. Hayır devam et. Heh. Geliyorum merak etme. Bana söylemene gerek yok. Bakalım. <gasps> Geliyor geliyor. Ben de bir şey sandım. Ben bunu canavar sandım. Çok korktum. Arkadaşlar şimdi şuradaki şey evlere girebiliyor muyuz? Evlere giremiyormuşuz arkadaşlar. Burada da yok. Evlere giremiyorsak nasıl olacak? Arkadaşlar eve nasıl gireceğiz? Anlamadım. Nerede bu? Arkadaşlar nereden geliyor? Aa, orada mı? Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Evlere mi gireceğiz?
Arkadaşlar anlamadım. Arkadaşlar <laughs> şu an canavarı takip ediyorum. Nereye gitmeyi planlıyorsun? Ay çok korkuyorum. Ay ay ay. Çok korkuyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar az önce peşinden geldim. Neyse hemen biz şey yapalım. Ay bir git peşimden ya. Öf, kazanamadım ya. Neyse arkadaşlar yeni emojilere bakalım. Cadılar Bayramı'nı yine tamamladık. Biraz yakalansak da. Arkadaşlar şimdi emojilere bakalım. Arkadaşlar siz bu videoyu izliyorsanız, buraya kadar geldiyseniz şey yapın arkadaşlar, şunu alın, bu çok güzel. Bu bir daha gelmez bu şey. Şimdi şu 200 şeyliği alın. Arkadaşlar bunları biriktire biriktire siz bir şey yaparsınız. Alırsınız. Güzel. Arkadaşlar siz biriktire biriktire alabilirsiniz. Arkadaşlar aklımda bir taktik var. 2 dakika hemen giriyorum. Eğer bu taktik olursa bu benim yaptığım taktikle kasabilirsiniz. Arkadaşlar oyuna giriyoruz. Olacak mı bilmiyorum da ona göre yapacağım. Oyun şimdi bitsin süre. Arkadaşlar bir şey yapmış. Ehliyetsiz. Arkadaşlar ne adını ne koymuş? Şimdi bak arkadaşlar benim planımda bu var. Kasabilir miyiz? Arkadaşlar böyle kasılmıyormuş. Neyse siz alırsınız. İlla ki. Bari 200 TL var mıdır? Arkadaşlar bir bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bu güncelleme bir ara daha gelmişti.
Aa. Çok güzel bir güncelleme. Arkadaşlar en son ne zaman gelmişti hatırlamıyorum, unuttum. <sighs> Arkadaşlar bakalım başka ne varmış. Bu premium bilet. Arkadaşlar buradan bir şey alabilir miyiz? Yumurta bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.